Arkadaşlar günaydın. Aracımızı değiştirmiştik biliyorsunuz. iki bin yirmi bir model Volkswagen Golf bir beş R LİNE E T S I araç aldık. Şöyle bir pazar sabahı gezmesi yapayım istedim. Çok detaylı, bunun tüm detaylarını size çekeceğim. Detaylı inceleyeceğiz. Şimdilik bu şekilde bir genel gezme tozma yapalım. Otomatik farlarını açtı. Aracımıza oturalım şu şekilde. Tüm detaylarını çekeceğim arkadaşlar. Bir önceki aracım iki bin on sekiz Highline Golf'tü. Bu aracımız da iki bin yirmi bir R LİNE Golf. Şöyle göstereyim. Genel olarak kemerimizi de takalım. Bu aracın arkadaşlar tüm detaylarını çekeceğim. Ee, Golf yedi buçukta yedi ile de kıyas yapacağım önceki araçlarımla. Hepsini beraber kontrol edeceğiz. Şimdi aracımızı çalıştıralım. Fren pedalına basıyoruz. D S G şanzıman otomatik. Ve aracımız çalıştı. Far selamını hızlı bir şekilde verdi. Ve koltuklarımız da R LİNE koltuk. Arka kısım bu şekilde. Cam tavan mevcut. Ya bu genel bir kullanım videosu, öyle söyleyeyim size. Bir mahalle turu. Şimdi ufaktan bir mahalle turu atalım. Aracın arkadaşlar sürüş dinamiği öncekinden daha iyi. Golf yedi buçuktan daha tok. Şimdi bir yola çıkayım. Az çok göstereceğim. Yani sanki daha ağır bir araç kullanıyorsunuz gibi.
Daha ağır, daha uzun bir araç kullanıyorsunuz gibi. Süspansiyonları sert ancak konforlu. Yani hakkını yemeyeyim. Manevra alanı çok iyi. Şöyle dönelim. İç kısım, koltuklar gayet rahat. Bu araçla ilgili tüm gözlemlerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bu amatör genel bir çekim. Vites geçişleri çok iyi, sessizlik iyi. Şu an herhangi bir müzik yok, herhangi bir şey yok. Etrafta sessiz, o yüzden tüm sesleri alır videoda. Ama gayet sessiz. Öncekinden yalıtımı daha iyi, onu söyleyebilirim. Tepkileri gayet iyi. bir beş yüz elli beygir arkadaşlar. E T S I hibrit destekli. Bunlar yarı hibrit olarak geçiyor. Ayağınızı gazdan çektiğinizde motoru kapatıyor. Bakın şu an kapattı. Frene bastık, çalıştırdı. Frene bastığınızda ya da gazdan çektiğinizde çalıştırıyor otomatik olarak. Belli bir hıza kadar. Bu arada arkada cam sileceğinin boş şişesi var. O ses yapabilir. Mesela şu an gidiyoruz arkadaşlar. Bakın ayağımı gazdan çekeceğim. Motoru kapattı gördüğünüz gibi. Şu an araç benzin yakmıyor. Görüyorsunuz. Şu an benzin yakmadan motor kapalı şekilde gidiyor. Gaza bastığımız an anında alıyor. Yani start stop gibi şöyle bir saniyelik bir bekleme süresi yok. Anında gaz tepkisini alıyor. Buradan tekrar dönelim. Bir de ekonomi modunda. Ekonomi modu olduğu halde gaz tepkimeleri gidişi gayet iyi. Şöyle ufak bir göstereyim. Gayet iyi dediğim gibi.
Gayet sessiz, start stopu çok hızlı. Ayrıca bu hibrit motoru devreye alması ve çıkartması da hiç hissettirmiyor. Ya ben önceki araçta start stopu bile kullanmıyordum. Bunda kendisi otomatik yapıyor bunu. Kapatamıyorsunuz hibrit motordan dolayı. Yani motoru kapatıp açmasını, ama belli bir müddet sonra alışıyorsunuz buna. Yani rahatsızlık vermiyor. İlk his olarak biraz farklı hissediyor ama sonradan alışıyorsunuz. Şöyle bakın, tavanımızı da açalım. Yağmur yağıyor şu an. Yağmurlu bir İstanbul pazarından hepinize selam olsun. Bu da pazar günü gezmemiz olsun arkadaşlar. Bu gösterge panelini e, konfigüre edebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Her şeyi kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada bu motorlu arkadaşlara dikkat edelim. Sağdan soldan aniden çıkabiliyorlar. O yüzden aynalara sürekli bakalım. Bir önceki Golf'ün videosunda da söylemiştim. Her zaman için dikkatli olalım arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle olsun. En kısa zamanda çok güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.